Ardından tabi girişimleri başlattığımız esir takasıyla ilgili süreçte hamdolsun 4 milyon tonu aşan bir tahıl koridorundan gidişler oldu, hala devam ediyor. Burada bizim tabi şu andaki önemli adımlarımızdan bir tanesi. Rusya tarafından gelecek olan tahıl şu ana kadar gelenler daha çok Ukrayna. Şimdi Rusya'yı da başlattığımız andaki en önemlisi gübre nakli meselesi. Bunu da başlattığımız anda özellikle fakir ülkelere, az gelişmiş ülkelere bu gübre naklini yapmamız onları da ciddi manada hareketlendirecektir. Tabii burada üzerinde ısrarla durduğumuz konu esir takasıydı. Esir takasında da 200 ismin üzerinde durmuştuk. Ve bu 200 ismin hepsi de bizde mevcut ve bunlar tamamıyla bizim misafirimiz, bizim kontrolümüzde. Bunların içerisinde bir tanesi Sayın Putin'in ısrarla üzerinde durduğu bir isimdi ve bu ismi de biz Rusya'ya gönderdik. Ve şu an itibariyle de Ne kurdu? İletişim başkanlığı kuracağını açıkladı. Kursu? Türkiye'nin tezlerine karşı dünya medyasında bir propaganda amaçlı kurulmak e, onun iletişim başkanlığı var da bizim iletişim başkanlığımız yok mu? Bizim iletişim başkanlığımız çok daha güçlü. Çok daha bu noktada dünya ile bir iletişim ağını kurdu, yürütüyor. Onlar bizi geriden vagon onlar takip ediyorlar. Efendim bugün bir toplantı yapılacağını açıklamıştınız. ilişkin e, ve özellikle Rusya'nın alakalı olarak değerlendirmeler olacak demiştiniz, alternatiflerimiz var demiştiniz. Ee, neler ele alınacak? Bu alternatiflerden biraz bahsedelim. Arkadaşlar, şimdi neleri ele alacağımızı burada açıklarsam bu doğru olmaz. Şimdi bunların hepsini inşallah biraz sonra başlayacağımız toplantıda ele alacağız. Tabii bu sadece bir Mirkart olayı değil. Bunun alternatifi olarak elimizde neler var? Bunların üzerinde duracağız, neler yapabiliriz, ne gibi adımlar atabiliriz. Bunların üzerinde durmak suretiyle bu çalışmamızı sürdüreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, altı siyasi partinin Cumhurbaşkanı adayı belirsizliğini koruyor hala ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması oldu İzmir'de ve partililerine aslında seslendi. Benimle misiniz ifadesini kullandı. Parti içinden de destekler de gelmeye başladı. Fakat seçime az bir süre kala e, böyle bir gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsun sizce? E, ortak aday Kemal Kılıçdaroğlu olabilir mi? Nasıl yani? Arkadaşlar o bizim derdimiz değil. O onların derdi. Onun derdi niye bizi gersin ki? Biz işimize bakıyoruz. Ve şu an itibariyle Cumhur İttifakı bu konuda kararlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Onlar da kararsız bir şekilde yola devam ediyor. Aramızdaki fark bu. Efendim, New York'ta Central Park'ta bir yürüyüş gerçekleştirdiniz. Orada insanların yoğun ilgisiyle karşılaştınız. Orada sizin yanınıza gelen insanların sizden dünyanın kaotik durumunda bir beklentisi olduğunu hissettiniz mi? Çünkü bayraklar konusu açıldı sanki öyle gördük. Teşekkür ederim sizi. Allah Central Park'ta yanımıza gelen dünyanın değişik ülkelerinden değişik yerlerden dostlar diyeceğim. Hepsi de hakikaten ummadığım, beklemediğim şekilde farklı yaklaşımlarla, farklı sorularla bize karşı olan teveccühlerini gösterdiler. Ve bu da bizi tabii gerçekten mutlu etti. Demek ki Dünyada ciddi manada sevenlerimiz var. Bize olumlu şekilde bakanlarımız var. Ve bu da Türkiye'nin nerelere geldiğini, ne gibi bir konuma yerleştiğini göstermesi bakımından çok çok önemli. Sağ ol. Peki çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. 아, 너무 좋다.